İçin gurur günü. Cumhurbaşkanı Gül ilk havadan ihbar ve kontrol uçağının Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterine giriş törenine katıldı Gül, gücümüze güç katacak dediği Barış Kartalı'nın caydırıcılığına da dikkat çekti.
Havadaki her türlü uçan ve tehdit oluşturan her şeyi gören ve onların tehdit olmaktan çıkmasını sağlayan çok gelişmiş uçaklardır. Bu uçaklar sadece radar işlevi de görmemektedirler. Yine biraz önce hep beraber bilgilendirildiğimiz gibi her biri aynı zamanda uçan komuta kontrol merkezi hüviyetinde olan uçaklardır. Bu özellikleri itibariyle adeta kuvvet çarpanı mahiyeti taşımaktadırlar ve gücümüze de güç katmaktadırlar. AVAX'lardan kesintisiz olarak 24 saat boyunca elde edilecek veriler sınır kontrollerini daha etkin yapmamıza ve ayrıca Avrupa'nın güney kanadının güvenliğinin de en etkin şekilde sağlanmasına yol açacaktır. Bunlar sadece bizi güçlü hale getirmedi, aynı zamanda caydırıcılığımızı da çok daha pekiştirdi.
Başbakan Erdoğan, Barış Kartalı isimli uçağın Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim töreninde yerli üretim vurgusu yaptı. Başbakan, 2023 yılına kadar savunma alanında dışa bağımlılığı ortadan kaldırmayı hedefliyoruz dedi.
Çalkantı ve istikrarsızlıklar içinde olduğu bir dönemde hizmete giriyor olmasını da doğrusu çok çok önemsiyorum. Yaşadığımız hadiseler ülkemizin menfaatlerinin korunmasında savunma yeteneklerinin her zamankinden daha fazla önem kazandığını gösteriyor. Karşı karşıya kaldığımız geniş yelpazedeki güvenlik ihtiyaçlarımızın gerektirdiği savunma teknolojileri için askerimizi kimseye muhtaç etmemektir. Yeni başlayacak olan projelerimizle 2023 yılında savunma sanayi alanında dışa bağımlılığımızı inşallah %100'e yakın bir oranda ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Bu konuyu istikbalimizin ve istiklalimizin en hayati, en önemli meselesi olarak görüyoruz.